Bakın Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakikalık bekle. Ee, dediğim gibi Brawl Stars oynuyorum. Daha demin yanlışlıkla arkadaşımdan e, Snapchat'ten şey geldi de boşa değil. Snap geldi. Benim <laughs> Arkadaşlar ben kulüp kurdum. Kulübüme girmek isteyenler varsa girebilir. Ama arkadaşlar kırk kupayı geçerse kaçabiliyorum. Yani kırk kupa şu arkadaşlar. Pandalar. Şöyle yapalım. Kameramdan gözükmüyor küçük. Bu ne arkadaşım, bilen var mı? Ay. Abi. Tamam oldu. Bugün şimdi arkadaşlar ben de e, Brawl Stars'ta bu kadar çok karakter yoktu. Çok değil zaten. Az da değil, çok da değil. Bir şey ama buralarda çok var. on üç tane karakterim var. Mesela bu çok kötü. Ve istediğim karakter bugün bana geldi ve ben. Bakın şuna çok istiyordum çünkü o kadar çok iyi vuruyor ki bende. Ben ne demişim. Ama arkadaşlar en çok da karakteri bununla kastım. Bakın. Rütbe bu kadar yani. Rütbe on iki pardon. Ama bu rütbesini daha çok çıkartacağım. Şimdi o <coughs> oynamaya başlayalım. <coughs> Ah. Ay. E, ne oldu lan? Bazı kısımlar yumruğunu şu an boş boş harcıyor. Öldüm mü ben ya? Ölmüşüm. Tamam olabilir kanka. Yeter olacak güçler. Kazandık. Yıldız oyuncu kesin asla ben olamam. Görmedim zaten. Arkadaşlar kazanma bana hep on iki olunca sıfırlanıyor ya da on üç olunca bu sıfırlanıyor, tekrardan bana bir olarak geri geliyor. Şu an arkadaşlar şu altı yüz elli altı yüz elliye kadar gelmeye çalışıyorum. Bunu alacağım. Belki bunu alabilirim bu savaşçıyı. Abim dedi ki bu savaşçı daha iyi. Bu ne bunlar var? Ay Morty. Morty miydi lan bu?
Aa, gizemli Ender. Oh my god. Şunun çok gelmesini istiyorum. Bunu çok sevdim ben. Oynadım çok kere. Abimle arasında oynuyordum. Dün oynadık. Mesela abimin kupası benden çok fazla. Abimin eski hesabı varmış bunda. Oraya girdi. Ben kendi hesabıma tekrardan giremiyorum. <laughs> E bu hile ki. Ölmemiş. Arkadaşlar tam çıkamıyor. Şöyle. İki dakikalık duracağım. Perdeye çıkmıyorum. Çok iyi görün, net görün diye. Hiçbir şey yapamadım ki ben. Bakın on üç oldu orası. Bakın on dörde çıkacak mı? Bundan da hep bunlar çıkıyor. Hiç karakter çıkmıyor mesela. On dakika bastım. Aa, yönelikler nerede gelmiş kız? Ben de üç açık değil. Bugün şimdi şey yapacağım. Tek yapmışım. Hayır. Ya of, tek kişilikte çok kötüyüm. Niye üstümde yıldız var benim ya? Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, abi ben buradan çıkamıyorum. Abi doldurtturduğunuz yer. Evet arkadaşlar, ben yıllar sonra burada tekrardan kalacağım. Ben hiçbir zaman çıkamayacağım. Adam akıllı bir yer sokmamışlar. Bana yardım edebilir misin? Teşekkürler. İki dakikalık sende.
Öldüm. Hileciye bak ya. Ben mi kazandım? Evet, ben kazandım. Kazandın yazıyor bakın. Oh. Aa, bu sefer on dörde de çıkabildin sonunda. Ay, on üçte bitiyordu, on dört yaptım. Ve elli kupa oldu. Hemen açıyorum. altmış altı kupa oldum lan. elli. Vallahi iyi geçtim ben hemen. Bakalım. Hayır, yarısında kaldım. Kaldım. Hmm, bakayım buralarda ne var. Buralarda önceden hep karakter oluyordu. Hatırlayan var mı?
I am guided by the spirits.
<coughs> Ha. Ne bileyim ya. İbaret et. Neyse arkadaşlar, dakika zaten çok fazla olmuş. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay.